Bugün Çınar Market'e alışverişe geldik.
Komşu anne.
Çınar Market merhaba, kolay gelsin. Birazcık abur cubur alacağım. Tamam mı?
Komşu anne.
İstemiyorum ben kırmızı. Ben şimdi çocuklara bir şeyler alacağım, abur cubur alacağım, tamam mı? Acaba ne alsam buradan, ne alsam, ne alsam?
Bunda da var.
Şöyle bakayım.
Mavi şemsiye.
Bunlar neymiş? Bunların içinde ne var? Bunların içi oyuncak mı çıkıyor?
Oyuncak.
Ay alamadım. Oyuncak mı var bunların içinde?
Bu da şeker.
Tamam o zaman ben iki tane bunlardan alacağım. Bunlar kaç lira?
Hayır, oyuncak.
Bunlar kaç lira?
Bak ya.
5 lira. Tamam. İki tane bunlardan aldım. İki tane de metre sakız. Tamam ben metre sakız alacağım.
Bunda da var.
Ne kadar bunlar?
Mavi.
Tamam bunlar ne kadar?
Bak ya.
Bunlar her şeyde 5 lira. Tamam bunları da aldım. Başka istemiyorum. Dur Torbox istemiyorum ben.
Anne.
Sürpriz yumurta alacağım şuradan.
Çocuklarım
Çok güzel. İki tane de bundan alacağım.
bunu sever.
Çocuklarım onları mı sever? Tamam o zaman dur iki tane de ondan alacağım. Bende iki tane çocuk var. O yüzden ikisine de aynı alıyorum. Kavga etmesinler diye. Başka şuradan iki tane de kırmızı şemsiye çikolata aldım.
Bazı
Onu istemiyorum. İki tane metre sakız aldım ben. İki tane de kornet alacağım. Tamam mı? Bunlardan. Başka ne alsam?
çocuklarım ne sever?
Başka ne alabilirim? Ne alabilirim? Bunu.
Oyuncak da sever. Çok oyuncak var.
İkisi, bunlardan da alayım iki tane ben.
Bazı oyuncak taşını var.
Oyuncak mı? Onu kim sever ki?
Çocuk.
Çınar sever mi onu? Alayım o zaman Çınar severse. Bu kaç lira?
Bak ya.
Bu da mı 5 lira? Aa, her şeyde 5 liraymış burada. Bu market çok ucuz bir marketmiş. Uy, çok güzelmiş ya. Rengarenk rengarenk. Şekil şekil.
Hayır.
Başka ne alayım?
Onlar kamsı kamsı.
Ne?
Kamsı.
Kırmızı mı? Aa, sakız da varmış burada. Hem de ikili böyle kavga etmezler değil mi?
Bak. Kamsı.
Alabilir miyim ben o sakızları?
Bu, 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 bu var, bu, bu var, bu, bu, bu.
Bakkalcı vermiyor sakızları. Tamam tamam ver. Çocuklarım sever mi onları? Tamam alayım o zaman onları da.
Bunda da var.
Tamam alayım, teşekkürler. Başka ne alsam acaba ben?
Bu da var.
Aa, diş.
Bir.
Ay bunlar güzel mi? Tamam bunu da aldım.
Bu da var.
Bunu kim sever? Hangi çocuk sever bunu? Benim iki tane Çınar var, Mert var. Hangisi yer bunu?
Nereye?
Mert mi yer? Bunu da o zaman Mert'e alayım. Çınar'a ne alayım ben?
Bunu.
Çınar bunu mu sever?
Bu var yani.
Hangisini sever Çınar?
Bunu da ara.
Şunu sever mi Çınar?
Bunu ben Çınar'ından demişti.
Yemiş miydi? Almış mıydı daha önce bu marketten?
Bunu da.
Bunu kime alıyorum?
Şunu ya.
Bunu da mı Çınar'a? Çınar her şeyi seviyor mu ya böyle? Allah Allah.
Bunu da.
Kutuyla mı alayım?
Önce
Başka ne alacağım ben buradan?
bu.
Başka bakayım şöyle.
Bu da oyuncak. Bunu da var. O da oyuncak.
Baktım baktım.
Canım bunu da ver.
Şu Çınar bunu sever değil mi?
Onu cece. Çınar yemek de ondan cece.
Sevmemiş mi?
Cece.
Tamam, sevdiyse ben bunu da alayım o zaman.
Tamam.
Tamam mı? Hı. Dur bakayım.
Bunu da.
Ay ama benim sepetim çok doldu. Benim ya param yetmezse?
Bu da var bana.
Ben sana vereceğim ya para.
Yok bana çıktı.
Bizde para <laughs> yok mu? Peki bunlarla ben bu kadar şeyi alabilir miyim?
Onu bırak ben sizi vereceğim.
Aa, ben bu aldıklarımı geri mi vereceğim?
Hı.
Neden?
Sizi vereceğim.
Aa, olmaz ama ben bunları aldım, sepetime de koydum. Götüreceğim ben bunu şimdi çocuklara yesinler.
Önce anneciğinden önce
Ne zaman yiyecekler?
bunu.
Ne veriyorsun yine ya? Paramız yetmiyor bizim. Bir tane daha ver o zaman Toybox. Ay. <laughs> Marketçi bize para veriyor şaşkın.
O zaman bunu da yapsın vereceğim.
Hepsini mi alıyorum?
Bunu.
Bütün kutuyu alayım mı?
Hı.
Ama ben çocuklarıma böyle bütün kutu alıyorum.
Hı.
Bir kutu alıyorum ben onlara böyle.
O zaman onu da yapayım.
Neden?
Ben vereceğim içeriden.
Aa,
Hadi de var.
ne var yerde?
Bana.
Ya ben para istemiyorum. Ben abur cubur almaya geldim çocuklara. Allah Allah, şaşkın bakkal ya.
Bunu da ye.
Ben bunu böylece alabiliyor muyum?
Bunu da ye acısını alalım.
Böyle bir kutu alabilir miyim ben bunları?
Dayı da.
Onu da alayım, üstüne koy. Oh, çocuklara hepsini aldım.
Bunu koyup.
Oh, bütün hepsini aldım ya ben. Ama sepette de yer kalmadı. Benim bu kadar param yok.
Ben verdim size.
Verdin mi? <laughs> Bunlar kaldı. Bunları da alayım mı ben?
Hı?
Ben bunların hepsini alayım mı?
Bunu da
Onu kim yiyecek?
ben.
Mert mi yiyecek?
Çınar bunu için
Çınar en çok ne seviyor biliyor musunuz siz?
bu sefer.
Onu mu sever? Allah. Tamam, ben onu alayım o zaman Çınar'ı.
O zaman size bunu da yapsın vereceğim.
Sen bütün marketi bize verdin. Sen marketi mi kapatıyorsun yoksa?
Hı hı.
Aa, Çınar market kapanıyormuş arkadaşlar, o yüzden. Ay, o yüzden <laughs> bütün hepsini bize veriyor.
Hayır.
Ama geri boşaltıyorsun ya. Ya bu şaşkın bakkal ya.
<laughs>
Aa, hem bana verdi hem geri alıyor şimdi. Neden geri alıyorsun onları?
Ben size verecektim.
Evet vereceğim diyorsun ama şimdi de geri koyun onları.
Bunu diyor.
Ben ne yapacağım bu kadar küçücük paraları ya? Ne alacağım ben bunlarla? Sen vaz mı geçtin marketi kapatmaktan? He?
Vazgeçmedim.
Hepsini geri aldın şimdi. Hepsini geri aldın.
Marketi kapattım unuttu.
Aa, kapatmayacağım diyorsun. Şimdi de kapatacağım diyorsun. Çok şaşkınsın be. Aa, şaşkın Çınar.
Ben size verecektim.
Aa, ne vereceksin acaba?
Bunu
Ben gidiyorum o zaman. Hadi görüşürüz.
hayır çekmeyin önce.